lessons. Nice. Nice. Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bu bul yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin yakışıklı sevilen oyuncusu Barış Ardoç'un harika yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. we